Gençler merhabalar. İlk bin derece sorusunda arkadaşlar bir pusula açı sorusu çözeceğiz. Arkadaşlar eğer ilk denemenizde buluyorsanız bu sizin şanslı olduğunuzu gösterir. Çünkü bu sorunun iki tane cevabı var aslında. Dediğim ayrıntıyı kaçırırsanız. Peki biz pusula sorularını nasıl çözüyoruz? Daha önceden bununla ilgili bir pratik video yapmıştım. Şimdi bu sorunun çözümüne bir odaklanalım. Öncelikle yanlış çözümü göstermek istiyorum. Herkesin yüzde doksan dokuz düşeceği hata arkadaşlar. Burada yani adam seçeneklere koysa yani e, kesinlikle yüz kişi bu işin içinden ilk anda çıkar en fazla. Çünkü yanlış çözüm de çok mantıklı gelecek. Şimdi arkadaşlar pusula sorularında öncelikle pusula ibresinin bakın her zaman kuzeyi gösterdiğini bileceğiz. Şimdi ben soruyu okuyorum. Yanda doğrusal olan A C ve A B yolları A noktasında elli derecelik açıyla kesişiyor. B'den A'ya giderken pusulanın kuzeyi gösteren kırmızı ibresi ile izlediği yolu gösteren oklu ibresi arasındaki açı yüz on dereceymiş. Şimdi arkadaşlar birinci şekilde bakın B var, A var. B'den A'ya giderken peki nasıl yapıyoruz? Sembolik düzleme aktarıyoruz B A'yı. Bakın B'den A'ya giderken aradaki geniş açının yüz on olduğunu biliyoruz şu anda. Tamam. Şimdi daha sonradan A'dan C'ye giderken arkadaşlar bizden bu X açısı istenmiş. Şimdi A'dan C'yi bakın şöyle çizdik diyelim. A C, şu A C doğrusuyla şu pusulanın kuzeyi gösteren doğruları arasındaki şu dar açının X olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca burası da elli derecedir. E şuraya da X'imizi yazdık. X artı elli iki iç bir dışı verir. yüz on. X buradan <clears throat> altmış derece yapacak. E seçeneklerde yok. İyi ki yok arkadaşlar. Ya bir de olsa dökecek. O zaman hocam biz hatayı nerede yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar ince yeri anlatıyorum size. Evet, şimdi sorunun doğru çözümünü yapacağız. Yine kuzeyi gösteriyorum. Burada atladığımız nokta şu arkadaşlar. Bakın B'den A'ya giderken pusulanın kuzeyi gösteren kırmızı ibresi ile izlediği yolu gösteren <clears throat> bakın arkadaşlar güzergah verilmiş. B A dikkat ederseniz bakın B'den A'ya yazdım. Yani burada B'den A'ya giderken oklara dikkat edin. Çizdiğim oklara dikkat edin. Bakın şu B A yolunda şu pusulanın kuzeyi gösteren şu yolun sağında kalıyor arkadaşlar. Yani iyi bakın, B'den A'ya gidiyorum. A'yı da şöyle gösterelim. Bakın burada B A'nın şöyle dikkat ederseniz arkadaşlar sağ tarafındaki şu açının yüz on olması gerekir. Buna dikkat etmeniz lazım. Çünkü bakın okun yönü şu kuzey dediğimiz, bakın şu B, B'den A'ya giderken kendinizi böyle bu yolda gidiyormuş gibi hayal edin. Sizin sağ kolunuz şu taraftır. Yani şuranın yüz on olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman buraya yüz on dedim. İç tersten burası da yüz on olacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi burayı siliyorum. Arkadaşlar bu defa ne yapacağız? A'dan C'ye giderkeni göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar şu şekle odaklanmanızı istiyorum. Pusulanın olduğu. Bakın burası kuzey. Kırmızıyla gösterilmiş. A'dan C'ye giderken oklarıma dikkat edin. Okun solunda pusulanın kuzeyi kalmalı. Şimdi birinci de bakın şöyle yapmıştık. Bakın A'dan C'ye gelmiştik. Şöyle okun sağında pusulanın ibresi var. Demek ki böyle değil arkadaşlar. Şöyle gelmem lazım. Ki bakın siz A'dan C'ye geldiğinizi hayal edin. Bakın A'dan C'ye geliyorsunuz. Yukarıdan aşağıya geldiğinizi hayal edin. İşte bu sizin sol tarafınız olacak. İşte şeklin böyle çizilmesi lazım. Yoksa altmış çıkar arkadaşlar. O da adamı döker. İşte buraya elli dereceyi yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi bu aradaki açının da biz zaten x olduğunu biliyoruz. Bu durumda burası yetmiş. X artı ellinin iki iç bir dıştan yetmişi vermesi gerekir. X buradan yirmi derece olacaktır arkadaşlar. Keşke seçenekler şöyle yirmi, otuz, kırk, elli, altmış olsaydı da sorunun aslında kalitesi ortaya çıkmış olsaydı. Bu en denemenin Türkiye geneli benim hocam e, yayınlarının sorusu arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Güzel bir soru hazırlanmış. Eleyici bir soru. Umarım bakış açımı anladınız bu soruda. İstediğiniz soru tarzları varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.